Varmış. Besteni söyle bakalım.
Çok çalıştım bugün. Yoruldu elim. Yine okuldan geldiğimde biraz çizgi film izledim. Biraz yorulduğumda bilgisayar izlemedim. Oyuncakla oynadım, akşam oldu. Sonra ne göreyim, bilgisayar bozulmuş. Yattım, dişlerimi fırçalamayı unutmadım.
Bravo, bravo, bravo. Kendi bestesi değil mi? Kendi bestesi. Ben daha önce hiç böyle bir şey duymadım. Çok başarılı. Sanki rap gibi böyle. Hani rap, ha? Onun gibi rap biliyorsun değil mi? Rap'i. Rap gibi sanki böyle. Onun gibi geldi bana. İşte sabah kalktım okuldan çıktım, fırça, geldim dişlerimi fırçaladım. Öyle gibi geldi değil mi?
Evet.
Sen rap seviyor musun?
Evet.
Tamam. Peki o türkü neydi? Onu da biraz mırıldanırsan.
Mırıldanmak mı?
Yani mırıldan biraz söyle bakayım. Onu türkü ne? Bildiğin türküyü söyle bakayım.
Başka bildiğim türkü yok ki.
Ama annen öyle demiyor karşıda.
Bilmiyorum işte.
Öyle değil oğlum. Türkü, türkü diyor, hadi diyor, türkü diyor. Ben de söyleyeyim dedim. Ondan söyle diyorsa sormaz mı yani ya?
Ben başka, ben tek bunu seviyorum.
Ee, bir şey çalıyor musun sen evde yoksa? Ne çalıyorsun?
Çalıyorum. Saz.
Saz mı?
Evet.
Sizlerden bir şey çalan var mı?
Ben çalıyorum.
Ne çalıyorsun?
Böyle gitar üstünde davul, davul var ama ismini bilmiyorum.
Gitar ama üstünde davul var, ismini bilmiyorum. Açıkçası ben de bilmiyorum ama o aleti hatırladığım gibi. Var mı?
Ben bir şey çalıyorum.
Çalmıyorsun ama o gitarı biliyorsundur herhalde değil mi? O gitarın üstünde şeyler var, ince ince. Neydi onlar böyle çalıyorlar onu? Tel, teller var. Bir de o flüt var, flütün üstünde de şeyler var, böyle basıyorsun. Neydi onlar? Delikler var onlar da. Ama esas o piyanoda var ya, o piyanoda şeyler var, basıyorlar piyano. Neydi onlar? Tuşlar, tuşlar, tuşlar. Sen bir müzik aleti biliyor musun fıstık?
Piyano.
Piyanoyu biliyorsun. Piyanoda o tuşlar ne renk? Onları ben hep şey yapıyorum.
Beyaz ve siyah.
Beyaz ve siyah. Sen bununla çok şey yaptın. Heh, şöyle bir çıkaralım onu bakalım. Beyaz ve siyah. O başka müzik aleti ne var? Ben çünkü hep karıştırıyorum onları. Gitar dedik, flüt dedik, piyano dedik, o saz var dedik. O vurmalı bir şey. Neydi o dedin sen? Davul var, davul var.
Davul.
Sonra başka ne var? Obua var ama konu geldi.
Kemençe.
Kemençe var, bravo, kemençe var. Şey var, şöyle şöyle çalıyorlar hani.
Keman.
Keman var, bravo, çok güzel. Ee, sonra başka ne olabilir?
Var, var, bir sürü var ama siz böyle müzik seviyorsunuz anladığım kadarıyla ve müzikle ilgili güzel şeyler olacak. Aslanım bak, saz çalıyorsun sen değil mi?
Evet.
Sazın şeyini, uzunluğu senden büyük mü?
Hayır, ben ondan.
Sen ona küçük bir saz mı bu o zaman? Şu kadar bir saz galiba.
Evet ama şuraya değiyor.
Değiyor buraya. Ama yakında buraya da değmeyecek çünkü sen çabuk uzuyorsun gibi geldi bana. Bir an önce uzayacaksın, öyle olacak. Fıstık, bu konuştuğumuzun adı ne? Bu, bu.
Bir.
Mikrofon, doğru, mikrofon. Bu ne? O da mikrofon. Peki arkadaşlar, sizlere teşekkür ederim. Çok sağ olun. Tebrik ederim. Tebrik ederim arkadaşlar. Fıstık tebrik ederim. Aslanlar tebrik ederim. Gelin bakalım yanıma hep beraber. Sevgili izleyiciler, sevgili konuklar, buraya kadar gelip bizleri beklediğiniz için, burada bizleri dinlediğiniz için teşekkür ederim. M bir Adana A V M'de Çocuk İnşaat Parkı'nın açılışında birlikteydik. Dön bu tarafa, dön bu tarafa, dön bu tarafa. Yemek ısmarlayan buradan yola çıkıyorum ben Bodrum'a dönüyorum. Hem de arabayla. Bak bakalım fıstık. Berat anneye bak bakalım. Geliyorum. Gel, gel bakalım. Allah razı olsun. Tamam, ben şöyle geçeyim, ufaklıklarla çekin şuradan. Dur bak burada bu yayınlanacağım şimdi. Yavaş şöyle. Evet. Dur. Dur. Bak bakalım. Çek bakalım. Bana bak, ne tarafa çekiyor? Bu tarafa bak, bu tarafa.
Çocuklar geçin oraya, geçin, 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 geçin. Evet.
Gel yanıma.
Evet, bakın bana.
Tamam mı? Tamam. Aldın ya. Tamam, tamam. Bilmiyorum ki o beyefendi dedi. Tamam, bakalım. Çek bakalım. Hamza atıyor Hamza. Dur, milletin kafasını şişirdik. Dur, gel, gel.
Çek, çek. Çek.
Süleyman. Müge.
Gel çek çek. Gel gel. Sen bir dur bakayım, nerede makine çek. Alp Bey. Alp Bey. Alp Bey.